Allı durnam ne gezersin havada?
Herkese merhaba. Bugün Nuri Bilge Ceylan'ın Bir Zamanlar Anadolu'da filminden sizlere bahsetmek istiyorum. Ee, öncelikle Nuri Bilge Ceylan yirmi altı Ocak bin dokuz yüz elli dokuzda İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Kendisi Türk sinemasında e, kendisine yer edinmiş önemli bir film yönetmenimizdir. Uluslararası Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye Büyük Jüri Ödülüne uzanmış ödüllü film yönetmenimizdir kendisi. Filmlerindeki kadrajların her birinin bir fotoğraf karesi gibi özenle seçilmiş olmasının en büyük sebebi fotoğraf sanatıyla ilgilenmesidir. Kendisi bir fotoğrafçıdır aynı zamanda yani. Bunlar da e, birkaç çektiği fotoğraflar diyebiliriz. Konusu bakımından aslında bir polisiye filmi gibi ama tam olarak da bir polisiye filmi değil. Film boyunca katille beraber maktulü nereye gömdüklerini aramaktadırlar filmde. Filmde kısacası savcı, polis ve diğer karakterlerin katille beraber maktulü aramasını izliyoruz. Maktulün tam olarak nerede gömülü olduğunu aramaktalar filmde. Film boyunca ortada sadece bir cinayet varmış algısına her ne kadar kapılsak da aslında öyle değil. Birden fazla çokça cinayet olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle ki maktulün eşi eşinin ölmesine sebep olmuştur. Bunu onun en yakın arkadaşıyla aldatarak yapmıştır. Savcı da eşini, yani bahsettiği bir arkadaşımın diye bahsettiği olay aslında kendisinin olayıdır. Onun ölümüne sebep olmuştur. Ee, zanlı rolündeki Kenan da en yakın arkadaşını söz konusu aldatma meselesi yüzünden öldürmüştür. Yani ölümler bu noktada sadece fiziksel olarak gerçekleşmiyor. Diğer türlü olan ölümlere de böylece değinmiştir Nuri Bilge Ceylan. Filmdeki öyküler bazından bakarsak filmin birçok yerinde Anton Çehov'un esinlenmelerini göreceğiz. Zaten Nuri Bilge Ceylan filmlerinde Çehov etkisi oldukça hakimdir. Şiirsellik bakımından, sinema dili bakımından Tarkovski'yi andıran filmler. Filmde dediğimiz gibi bir ölünün peşinden giderler. Yani ölünün tam olarak nerede olduğunu ararlar. Aslında filmde sadece bir ölü varmış gibi durur. Ama öyle değildir. Filmde birçok yine ölü vardır. Cesedi bir arabanın içinde katille beraber ararken hiçbir şey yokmuş gibi yoğurt muhabbeti yaparlar. Yani manda yoğurdu hakkında sohbet ederler. Yani aslında ne ölen ne kalan hiçbir şey umur, umurlarında değildir. E, filmde komutan karakteri aslında e, olaylarla hiçbir alakası yok. Sadece detaylarda boğulan bir karakter. Aslında o da fiziksel olarak ölmese de ölü bir karakterdir. Bir diğer karakter muhtar. Muhtar da neden orada olduklarını bile sormaz. Hiç konuya girmez. Meseleyi merak etmez. Sadece kendi derdine düşmüş bir karakterimizdir. O da ölüdür aslında. Bir diğer karakter de filmin sonunda otopsi yapan şahıstır. O da artık normale bağlamıştır. İşi yüzünden donuklaşmış. O da artık bir ölüdür. Özetlemek gerekirse filmde ölü çok, zanlı da çok. Bu sebepten dolayı biz ölmeye değil de olmaya bakalım. Yani insan olmaya, insan kalabilmeye. Yani Nuri Bilge Ceylan bu noktada çok önemli şeylere değinmiştir. Bu filmi kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim. Filmin süresi yine dediğim gibi sizi korkutmasın. Çok değerli. Bir bakıma da şöyle önemli. Çehov'un öykülerinden esinleniyorsunuz. Tarkovski'nin sinema dilinden esinleniyorsunuz. Ama anlattığınız Anadolu, yani biz, bizi yine de o kadar güzel anlatıyor ki Nuri Bilge Ceylan. Filmde yabancı bir hikaye izlemiyoruz. Yine bizden bir hikaye izliyoruz aslında. Bu bağlamda da değerlendirirsek çok kıymetli bir film olduğunu söylemek mümkün. E, filmde de bir elma metaforu hakim. Burada da Adem Havva meselesine değindiğini söyleyebilirim benim açımdan. Onlar cennetteyken kendilerine bütün nimetler verilmiştir ama ağaca yaklaşmamaları emredilmiştir. Sadece bir ağaç, fakat onlar şeytanın kışkırtması ile yasak ağacın elmasını yerler ve kendileri de zulmedenlerden olurlar. Filmde de açık bir şekilde görebileceğimiz gibi insanoğlu dünya hayatında nefsini ilah edinerek dünya cennetini Adem ve Havva'da olduğu gibi cehenneme çevirmektedir. Filmde bu çöküşleri farklı açılardan görebilmekteyiz. İnsan körleşmekte, taşlaşmakta ve ruhsuzlaşmaktadırlar. Ölmektedirler yani çokça.
Yok savcım, siz bana ben bu gece bu işi bitiririm burada bırakalım. Gerek yok benim.
E, Nuri Bilge Ceylan filmlerinde Abbas Kiarostami'den de oldukça esinlenmiş bir yönetmenimizdir. Bir Zamanlar Anadolu filminde de esinlendiği çokça sahne vardır. Nuri Bilge Ceylan filmlerindeki Abbas Kiarostami etkisini de şöylelikle bir inceleyebiliriz.
Kaldım burada. Gülüm gülüm kırıldı kolum, tutmuyor elim durnaları. Ne olmadı kulumusun dünyada, ne olmadı kulumusun dünyada. Akşam oldu allı durna dön geri. Gülüm gülüm.
Nuri Bilge Ceylan Bir Zamanlar Anadolu'daki kurgu günlüğünü sinema severlerle, hayranlarıyla paylaşmıştır. Buradan aldığım birkaç detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesela ilk başlarda değindiğimiz bu Anton Çehov meselesi, Savcı Nusret bir kadının, yani aslında kendi karısının üzerine yaptığı konuşmada bir insan başkasını cezalandırmak için hakikaten kendini öldürebilir mi Gibi bir soru soruyor. Bu sorunun temeli e, Anton Çehov'un bir öyküsünden esinlenme. Muhtar karakterini canlandıran Ercankesal karakteri gerçek hayatta da bir doktordur. E, çekimlerin yapıldığı Kırıkkale'nin bu Keskin köyünde daha önce görev yapmış olması ve kasabada daha önce deneyimlere sahip olduğundan dolayı Nuri Bilge Ceylan'a eşlik etmiştir senaryo bölümünde. Filmdeki bir diğer detay, filmde büyük bir ses sorunu yaşanmış. Gördüğümüz o diyalogların çoğu yaka mikrofonlarının ve e, mekandaki mikrofonlarının çalışmaması veya cızırtılı bir şekilde aldığı ses kayıtlarından dolayı filmdeki birçok sahne daha sonradan dublaj tekniğiyle kayda alınmış. Nuri Bilge Ceylan filmlerinde oyunculuğa da aşırı derecede önem veren bir yönetmen. Filmde bir sahnede köpeğin kullanılması gerektiğinde profesyonel bir köpek ile beraber çalışıyorlar ama yine de istediğini alamadığını dile getirir Nuri Bilge. Bu titizliği de şöyle anlayabiliriz. Doğudemirkol Ağlatağacı filminde Nuri Bilge Ceylan'ın kendisinin nefes alışverişini ve yürümesini beğenmediği anlar olduğunu ifade ediyor. Filmde gördüğümüz çeşme sahneleri uzun süren çekimlerle gerçekleşmekte. Kimi sahneler beş gün, kimi sahneler altı gün süreyle çekim kayıtları tamamlanıyor. Bu da önemli ayrı bir detay diye düşünüyorum. Çünkü her şeyin tam olarak mükemmel olmasını istiyor yönetmen. Bu sebeple sadece bir sahneye bile çok uzun zaman harcamış diyebiliriz. Filmde maktulü bulduktan sonra cesedi arabanın bagajına koyma sahneleri var. Nuri Bilge bu etkileyici sahne için bir tür Türkiye manzarası diyor. Yani Türkiye'nin özeti diyebiliriz bu sahne için. Bir ceset taşınırken bile işin en doğrusunu kendisini bildiğini sanan insanları görüyoruz burada. Buna da bir eleştiri var bu noktada. En sonunda da cesedin yanına üç tane kavun koyarlar ve çok etkileyici ve vurucu bir sahne olduğunu düşünüyorum. Dediğimiz gibi e, filmle ilgili ses sıkıntısı yaşanıyor ve filmin seslerini daha sonra dublaj yöntemiyle diğer oyuncular gelip tekrar kaydediyor. Ama Fırattanış, yani katil karakteri yapımcılara hiçbir şekilde ulaşmıyor. O yüzden onun sahnelerini farklı bir insan sesiyle canlandırıyor. Filmle ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Türk sineması için çok önemli bir film olduğunu düşünüyorum Bir Zamanlar Anadolu'nun. Türkiye'nin otopsisini yaptığını söyleyebiliriz bu film. Türk insanını, Anadolu insanını çok ciddi gözlemleyen bir film. Bu noktada Nuri Bilge Ceylan'ı tekrar tebrik etmek gerekir. Aynı zamanda şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Nuri Bilge Ceylan'ın bu filmleri yapmaktaki amacı filmlerde bahsettiği kavramlar hakkında karşı tarafa söz sahibi olmasını istemesidir. Yani suç kavramı, vicdan kavramı, e, ölüm, yeni tartışmalar açıp insanı düşünmeye sevk eden filmler yaptığı için çok değerli olduğunu düşünüyorum. Popüler sinema derdine düşen bir yönetmen değil, gerçekten derdi olan bir yönetmen. Bu noktada da kendisine hayranlık duyduğumu söyleyebilirim. Bugün bizler için önemli bir gün. Ramazan bayramının birinci günü. E, maalesef evdeyiz. Bir yere gidemiyoruz. Ziyaretlerimizi yapamıyoruz koronavirüs sebebiyle. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Herkesin bayramını buradan e, bu video vesilesiyle kutlamak isterim. Nerede o eski bayramlar değil, nerede o eski bizler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.